Merhaba, ben Oluş Molu. Çiftliğimize hoş geldiniz diyorum. Çiftliğimize ve yöremize hoş geldiniz diyorum sizlere. Ee, çiftliğimiz bizim Kayseri'de. Biz Kayseri'de e, yaşayan e, ve burada üretim yapan tarımsal bir alanın e, ve çiftliğin sahibiyiz. E, ben de burada e, üçüncü kuşak olarak e, çiftliğimizde üretim yapmaya e, devam ediyorum. E, benim öyküm burada başladı. Bir gün e, dedem bana gelip Kayseri'de e, bir evimizin olacağını, e, çiftliğin içinde, o evin bize ait olacağını e, ve burada çok mutlu olacağımızı söylemişti. Ben o zaman daha ilkokula gitmiyordum, çok küçüktüm, altı yaşındaydım. E, ve hep hayal etmeye çalıştım. Dede ne zaman bitecek, işte az kaldı bitecek e, gibi. Bir gün bu ev bitti ve biz e, okul bittikten, tatile gittikten, e, girdikten sonra çok büyük bir heyecanla ben buraya geldim. Ben bütün yazlarımı hemen hemen burada geçirdim. Ben ayakkabı giydiğimi hatırlamıyorum <laughs> yaz döneminde. Biraz e, doğa içinde büyüdük ve doğa sevgisini e, bana e, dedem, e, babam ve ailem aşıladı. Ve e, sanırım meslek seçimim de öyle gerçekleşti benim. E, çok bilinçli değildi ama ben aslında edebiyat mezunuydum lisede e, ve arkeolog olmak istiyordum. Ama e, bir anda son sınıfta biyoloji okuduk ve biyolojinin içinde ekoloji de vardı. E, ben çok mutlu olduğumu hissettim o derste. E, ve biyolojiyi seçtim ilk tercihim olarak. E, Hacettepe Üniversitesi biyolojiyi kazandım ve orayı bitirdim. Ekoloji Ana Bilim Dalı'nda master yaptım. Master çalışmamı orada tamamladım. Ve hayat beni gerçekten çok hani bilinçli bir seçim olmasa da o dönemde e, gençlik döneminde buraya doğru yönlendirdi. Ve e, toprakla hiç benim bağlantım çalışırken de kesilmedi. Doğaya zarar vermek her zaman beni rahatsız etmiştir. E, biliyorsunuz artık e, dünya çok farklı bir noktaya gidiyor kirlilik açısından.
Ve bu hep bizim farklı bakış açımız ve farklı yaşam tarzımızdan, doğadan kopmamızın gerçekleştirdiği yaşam tarzımızdan kaynaklandığına inanıyorum. Aşırı tüketime yönelik farklı düşünen bir toplum olduk. Düşünce açısından önemli olduğunu düşünüyorum tekrar doğaya dönüşün. Ve bu anlamda da rol model olmak istiyorum ben. Özellikle kadınlarımıza yönelik. Üniversitedeki çalışmalarım ve Çevre Bakanlığı'nda da bir süre çalıştım. Yine aynı şekilde Özel Çevre Koruma Kurumu'nda beş yıl uzman olarak çalıştım. Bu da tabii benim için büyük bir katkı ve deneyim oldu. Daha sonra artık kendi işime ve aileme dönmek istedim. Dolayısıyla iki bin altı yılında ben burada bir tarım şirketi kurdum ailemin de desteğiyle. Ve konvansiyonel tarım yapılıyordu zaten burada her zaman için. Ben organik tarım da yapmak istedim kendi yaşam felsefem doğrultusunda ve o dönemde organik tarıma başladım. İki yıl içinde de sertifikamı aldım. Halen de organik tarıma devam etmekteyim. Annem yabancı bir kültürden geliyor. Alman asıllı. Birbirleriyle sevgiyle bağlanmış farklı din ve kültürden gelen iki insan da onlar. Ve öyle bir sevgi ortamı içinde ve hoşgörü ortamı içinde büyüdük. O da benim şansımdı, öyle söyleyeyim size. Ve e, burada gerçekten e, kendi yapmak istediklerini de gerçekleştirdiler. Annem bir hara kurdu. Atları çok severdi. Güzel atlar yetiştirdik burada. Özgür atlar <laughs> diyebilirim. Ben de e, ne yapabilirim diye düşündüm burada. Bağlarımız vardı. Bağları çok seviyorum gerçekten. E, ama e, sadece yaş meyve sebze değil, e, farklı mamul ürünler de üretmek. Çünkü ben burada küçüklüğümde pekmez yapımını gördüm, e, burada hedik kaynatıldığını gördüm. İşte e, burada ay çekirdeğine şemşamer derler, şemşamerin hasat edilmesini biliyorum. Ve hep bunların içinde büyüdüm, e, üretimin içinde büyüdüm. E, ben de bir şeyler üretmek istedim ama güzel ve kaliteli şeyler yapmak. E, hedefimiz oydu. Ve e, üzümden ne yapılabilir diye düşündük. E, ve yurt dışıyla da bağlantımız olduğu için katma değeri yüksek özellikle bir e, ürün üzerinde çalışmaya başladık. Bu da şaraptı. Ve biz burada Kayseri'de ilk e, butik üretim tesisini kurduk. Kayseri'de bizden başka şu anda üretici yok. Kapadokya bölgesinde var ama burada yok. E, ve dolayısıyla iki bin yedide tesisimizi kurup e, bu üretime başladık. E, ve e, hedefimize de ulaştık sayılır, öyle diyeyim. E, daha doğrusu basamakların birine geldik, tam hedefe ulaşmadık e, ama ulaşacağız inşallah. Uluslararası ödüller aldık.
Ee, size evimizin öyküsünü anlattım. Şimdi artık e, tarımla devam etmek istiyorum. Yaptıklarımızla devam etmek istiyorum. Öncelikle e, annemin kurduğu haraya götürmek istiyorum sizi. Şimdi haranın e, olduğu bölgeye geldik. Burası e, atlarımızın özgürce koştuğu ve e, beslendiği bir yer. E, atlar sabahları çok erken saatte dışarı çıkıyorlar. E, burada yayılıyorlar. Daha sonra akşamüstü tekrar içeri giriyorlar haramıza. E, biliyorsunuz Kapadokya bölgesi aslında e, özgür atlar, güzel atlar e, bölgesi ve isim de oradan geliyor, Kapadokya. E, fakat e, zaman içinde e, atçılık maalesef kaybolmuş. E, biz tekrar burada, annem de çok seviyordu atları. E, burada e, at kültürünü yeniden geliştirmek istedik. Ve bu, e, onun öncülüğünde bundan on beş yıl evvel e, tekrar bir hara kurduk. E, burada İngiliz atları yetiştiriyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Safkan İngiliz atları, koşu atları, hatta e, dereceye de e, girdi atlarımız. Yani bölgemizden çok güzel atlar e, çıkıyor. E, hem dereceye giren. Aynı zamanda tabii e, yöremiz içinde, e, insan kültürü içinde de yerleşimini sağladık. Daha sonra Kayseri'de de bir atlı spor kulübü kuruldu. E, ve e, bu kulüp çerçevesinde insanlar gelip atlarla birlikte zaman geçirmeyi ve binmeyi de özellikle çocuklar öğrenmeye başladılar. Bu da bizi mutlu ediyor tabii. Atlar çok hassas ve keyifli canlılar, öyle söyleyeyim size. Ee, inanın hani annem e, mesela kaybettiğimizde e, cenazesi geçerken hepsi bir köşeye to- toplanıp e, kişnemeye başladılar. Ben de çok etkilenmiştim, hissettiler. Çok hissi hayvanlar. Ee, ve bizim çiftliğimizin de bir parçası.
Size evimin öyküsüyle başladım her şeyi anlatmaya ama şimdi tarım yapıyoruz ve tarım yapılan arazileri gezeceğiz, tesisimizi gezeceğiz, onları göstereceğim. Buyurun. <laughs> Şimdi yaşam alanını terk ediyoruz. Yavaş yavaş tarım yapılan arazilere gideceğiz. Biliyorsunuz genellikle yaşam alanının yakınında kendi sebzemizi, ürünümüzü yetiştirdiğimiz bölgeler var. Burada damlama sulama yöntemiyle tarım yapıyoruz. Kendimize yönelik sebze üretimimiz yıllık burada yapılıyor. Burada küçük bir aynı zamanda seramız var. Bu serada tohumlarımızdan fide yetiştiriyoruz. Daha sonra tarımsal araziye dikiyoruz ve üretime devam ediyoruz. Sağlı sollu burada e, organik tarım yapılan alanları görüyorsunuz şu anda. Aynı zamanda eski, çok yıllık e, ağaçlar var, kavaklar. Bunlar kara kavak. Aşağı yukarı elli yıla kadar ulaşıyor bir kısmı. Bir kısmı yeni dikim. Solda yine bu yıl e, ay çekirdeği dikimi var. Onu görüyorsunuz. Bunlar da tamamen organik şu anda yetiştiricilikte. Biraz daha ileri gittiğimizde özellikle hayvanlarımızın mera olarak kullandığı alanlar var. Gerek atlar olsun, gerek büyükbaş, küçükbaş hayvan olsun. Buralarda otluyorlar. Aynı zamanda çiftliğimizden bir demir yolu geçiyor. Şimdi ona dikkat <laughs> ediyorum. Sağlı sollu yine bu sene pancar dikimi var. Görüyorsunuz. Pancar yetiştiriciliği.
Birazdan bir sulama kanalına geleceğiz. Burası da yine D S I ile anlaşmalı olarak yapılan küçük bir e, H E S e, elektrik üretim e, tesisi var. Burada yine kendi elektriğimizi üretiyoruz. E, Karasu Irmağı'nın e, Kızılırmak'a düşü yaptığı yer ve iki buçuk megawattlık bir elektrik üretim hattımız var burada. Yine buradan çiftçiler e, su kullanımını yapabiliyorlar. Arpa ve yulaf ekimi var. Yine hayvancılığa dönük ekim yapıyoruz. Kendi hayvanımızı ve kendimizi beslemek için ürettiğimiz ürünler. Şimdi mamul ürün olarak yaptığımız e, izinli üretimde tesisimiz şarap üretim tesisi. Oraya doğru gidiyoruz şu anda. Görüyorsunuz yine e, sağda ileride, e, solda e, sedir ağaçları var. Burada babam Faruk Molu'nun on beş yıl evvel başlattığı e, bir e, sağ alan ağaçlandırma çalışması var. E, yüz elli bine yakın, hatta iki yüz bine çıktı e, sayısı. Çam fidesi dikimi yapıldı. E, Karaçam ve Kızılçam. on beş yıldır aynı çalışma devam ediyor. Şimdi bizim butik üretim yaptığımız tesise geldik. Burası küçük bir tesis. Bütün işlemler bu tesis içinde gerçekleştiriliyor. Bağ bozumu, yani üzüm toplama zamanı başladığında üzümü topluyoruz ve kamyonlara yüklenerek kasalara üzüm buraya geliyor. Burada gördüğünüz sap ayırma ve patlatma makinesi var. Bu makine dışarıya alınıyor. Gelen üzümler kasayla bu makinenin içerisine atılıyor. Sap ayırma ve patlatma gerçekleştiriliyor. Daha sonra e, hortumlar ve şeylerle, e, pompalarla tanklara aktarılıyor. Bu tanklarda fermentasyon işlemi başlıyor. Üzüm cinsine göre, yapmak istediğiniz şaraba göre fermentasyon işlemi devam ediyor belirli bir süre. Aşağı yukarı beş altı gün veya bir hafta sürebiliyor. Burada farklı iki üç ürün çalışılıyor. Kırmızı şarap ve beyaz şarap. İkisinde de yöntem farklı. Sap ayırma ve patlatmaya aldığınız üzümden eğer beyaz şarap yapacaksanız direkt prese alıyorsunuz. Pres işlemi bu cihazla gerçekleşiyor ve Burada tamamen üzüm posasından suyu posasından ayrıldıktan sonra tanka alınıyor ve fermantasyon tanklarında bekletiliyor. Enzim ve mayalarla birlikte. Daha sonra fermantasyon işlemi bittikten sonra stok tanklarına alıyor. Eğer kırmızı şarap yapacaksanız işlem biraz daha farklı gerçekleşiyor. Kırmızı şarapta biliyorsunuz posasının içinde beklemesi gerekiyor üzüm suyunun. Dolayısıyla sap ayırma ve patlatmadan itibaren direkt fermantasyon tanklarına alınıyor. Fermentasyon tanklarında posasıyla birlikte fermantasyon devam ediyor. Eğer roze bir şarap yapacaksanız çok daha kısa süreli bekletiliyor. Ama kırmızı şarap yapacaksanız çok daha uzun süreli bekletiyorsunuz. Fermantasyon işlemi aşağı yukarı bir hafta süreyle devam ediyor. Daha sonra prese alınıyor ve tamamen preslenerek posasından ayrılıyor. Posasından ayırdıktan sonra da stok tanklarına alıyoruz ve işlem orada devam ediyor. E, açıkçası üretim işlemi aslında çok e, kısa süreli bir işlem göründüğü gibi e, on beş yirmi gün içinde bitiyor ama daha sonra şarabın e, hayatı ve yaşamı devam ediyor. Kontrolleri var, e, fıça aktarımları var, çeşitli metotları çalışabiliyoruz. E, bu şekilde üretim gerçekleşiyor. Biz tesisimizde aşağı yukarı e, on bin şişe civarında üretim yapıyoruz yıllık. Biraz önce size çiftliği, arazileri, tarım yaptığımız arazileri ve e, üretim yaptığımız tesisi gezdirdim. Değil, bu çiftlik bir ekolojik çiftlik, öyle söyleyeyim. E, birçok ürünün üretimi var. Burada bir e, yaşam sistemi var.
İçinde büyükbaş küçük hayvan, baş hayvancılıktan tutun da tarımsal üretimlerin yapıldığı, aynı zamanda mamul üretimlerin de üretildiği bir çiftlik. Pek çok çalışanımız var burada. Aynı zamanda yaşayan elemanlarımız var. Bu da çok güzel bir şey. Ve burada söylediğim gibi küçük bir köy gibi burası. Ben hep onu öyle şey yapıyorum, tasvir ediyorum. Tabii burada sadece kendimize dönük çalışmıyoruz. Benim farklı çalışmalarım da var. Organik tarıma başladığım zaman bunu yaygınlaştırmak da istedim Kayseri bölgesinde. Kayseri bölgesinde ve Kapadokya'da maalesef çok az üretim yapan var. Organik tarım e, üreten çiftçi sayısı az. Bunun sayısını arttırmak amacıyla biz bundan üç sene önce yine e, bir dernek kurduk. Organik Üreticiler Birliği, Kapadokya e, Organik Üreticiler Birliği Derneği adı altında. Amacımız buradaki organik üreticilerin sayısını arttırmak ve organik ürün pazarının da genişletmek. Aynı zamanda ben Kayseri'de Kadın Girişimciler Kurulu Başkanıyım. Kadın Girişimciler Kurulu, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne bağlı bir kuruluş. Ve bu e, kuruluşun amacı özellikle kadınların, girişimci kadınların sayısını Türkiye'de arttırmak. Biz e, rol model olarak bu kadınların da sayısını arttırmak için çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Örneğin bir projemiz var. E, bu projenin iki asıl e, amacı var, hedefi var, öyle söyleyeyim. Birisi kadınları tarım e, sektöründe eğitirken diğeri de e, lokal kaybolmaya yüz tutmuş tohumlara da sahip çıkmak. Çünkü e, maalesef tohumlarımızın çoğu artık e, yok olmak üzere. Ben e, çocukluğumda burada e, çok çeşitli kavun, karpuz, e, domates gibi ürünleri tüketirken e, artık o iri çekirdekli karpuzu ve kavunu e, bulamıyorum. Tohumlara ulaşmak bile e, çok zamanımızı aldı. Ben e, kendim şahsi olarak aşağı yukarı yirmiye yakın tohum toparlayabildim çeşitli meyve ve sebzelerden. Bu bile benim için başarı. Bu projenin bir amacı da kadınların tohuma sahip çıkması olsun diye düşündük. Ve hem kadınlar fide yetiştirme konusunda ve organik tarımda eğitilirken hem de tohumları toplayıp sahip çıkma ve lokal tohum bankaları oluşturma ya da tohumu koruma metodunu geliştirme, yöresel tohumları koruma metodunu geliştirmeyi amaç edinmek istedik kadınlar olarak. Tabii bu çiftliğe dönük hedeflerim de var. Biz kendi elektriğimizi üretiyoruz. Her şeyimizi burada kendimiz üretmeye çalışıyoruz.
E, kuyularımız var, su e, çekiyoruz. Kendi kendini çeviren bir sistem. E, birçok insan da belki bunu görmek isteyecek. E, böyle bir model e, nasıl yaşanıyor, nasıl uygulanıyor, e, yaşamak isteyecek. E, turizme de açık olmak istiyoruz bu anlamda. E, insanları buraya davet edip e, burada e, bu e, yaşamın içinde yer almalarını kısa bir süreçte sağlamak ve bilgilendirmek amacımız. Burada yaptığımız ikinci bir çalışma özellikle geleneksel üretim yöntemlerini de korumak ve geleneksel üretimle elde edilmiş ürünlerin de tüketiciye sunulmasını sağlamak. Maalesef henüz Türkiye'de mevzuatlar buna uygun değil ama Tarım Bakanlığı'nın bu konuda çalışmaları var. Umarım kısa sürede bunlar hazırlanır ve biz de legal bir şekilde birçok üreticinin de katıldığı küçük ölçekli üretim, kaliteli üretim yapabileceğimiz atölyeler oluşturabiliriz. Biz burada kendi büyükbaş hayvanımızdan ve küçükbaş hayvanımızdan peynir yapıyoruz. Peyniri üretme yöntemlerimiz de şu anda tesis boyutunda yapılan üretimler değil. Dedelerimizden, babaannelerimizden öğrendiğimiz üretim yöntemlerini kullanarak peynir üretmek ve çok da lezzetli, çok da doğal koruma yöntemlerini kullanarak ürettiğimiz ürünler bunlar. Bu geleneksel üretim yöntemlerinin başını, üretimini aslında kadınlar çekiyor. Kadınlar bunu geliştirebilir. Ama maalesef Türkiye'de kadının kendi özgüveni olmadığı için girişimcilik ruhu baskılanmış durumda. Bizim bir amacımız da baskıladıkları bu özgüveni ve girişimci ruhu kadınlarda ortaya çıkarmak. Bu anlamda rol model de oluyoruz biz kadınlara ve gelip burada konuşup ya da çeşitli faaliyetlerde bir araya gelip bunları bu kadınlara aşılıyoruz. Özellikle kırsal kesim kadınları benim için daha önemli. Dolayısıyla gerçekten bu anlamda başarılı olan ve bizi kendisine örnek alıp çalışmaya başlayan çok sayıda girişimcilik ruhunu ortaya çıkaran çok sayıda kadın da mevcut. Bunun sayısının artması bizim için önemli ve sevindirici. Bu çalışmalara da bu süreç içinde devam edeceğiz. Buraya geldiğiniz için ve çalışmalarımızı ve yaşamımızı bizimle birlikte paylaştığınız için bu kısa günde ben çok mutlu oldum gerçekten. Ve e, umarım e, kadınlara da bu programımız kanalıyla e, rol model olurum e, ve örnek olurum. E, bu benim için e, gerçekten sevindirici olur. E, hepinize çok teşekkür ediyorum.